Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda bol dilimli hazırlayabileceğiniz kış aylarının vazgeçilmez lezzeti köstebek pastanın tarifini hazırladım. Yapımı oldukça basit ve kolay bir pasta. Buyurun hemen tarifimize geçelim. İlk etapta kekimizi yapmakla işe başlıyoruz. Kek için üç adet irice yumurtaya ihtiyacımız var. Eğer yumurtalarınız küçükse dört adet yumurta kullanmalısınız. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum ve köpürene kadar çırpıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik iki yüz milim su bardağı ölçüsüdür. Bu kıvamı alana kadar çırpmaya özen gösterin. Bu kıvamı alırsa eğer kekiniz çok daha güzel kabaracak ve puf puf olacaktır. iki yüz milim bardak ölçüsüyle yine bir su bardağı süt ilavesi yapıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Elimdeki bardak ölçüsü sizi yanıltmasın. Yarım su bardağına tekabül ediyor. Yumurtanın köpüğünü söndürmeden bir iki kez hafif bir şekilde çırpıyorum. Ardından katı malzemeleri karışımı eleyerekten ilave ediyoruz. bir buçuk su bardağı un ilavesi yapıyorum. Yine iki yüz milim su bardağı ölçüsüyle. Dolu dolu üç yemek kaşığı kakao ilavesi yapıyoruz. Kaşıklar tepeleme olmalı mutlaka. Dolu dolu üç kaşık kakao ilavesi yapıyoruz. Birer paket vanilya ve kabartma tozu ilave ediyorum ve bütün katı malzemeleri karışıma eleyerekten ilave etmeye özen gösterin. Yine mikser yardımıyla hafif bir şekilde yavaş yavaş başlayaraktan kekimi çırpıyorum. İçerisinde hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Bu kek harcını büyük borcam için hazırlıyorum ve birçok pastada bu kek harcını kullanıyorum. Tiramisu'den köstebek pastaya, ağlayan pastaya kadar birçok pastada bunu kullanıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye kek harcımı alıyorum. Eşit bir şekilde kabarabilmesi için bu şekilde birkaç kez sallıyorum ve kekimi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. yirmi beş otuz dakika içerisinde kekimiz pişiyor. Kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlamaya geçelim. Kreması için iki paket sade krem şantiye ihtiyacımız var. Kremasını akşamdan hazırlarsanız çok daha güzel olacaktır. iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki su bardağı süt ilavesi yapıyoruz ve sütü mutlaka soğuk, soğuk kullanmalısınız. Ilık süt kullanırsanız krem şantiniz kabarmaz ve sertleşmez. Mikser yardımıyla çırpıyorum ve sertleşene kadar, tamamen sertleşene kadar çırpıyoruz. Ardından bir çay bardağı damla çikolata ilavesi yapıyorum. Doğramış olduğunuz herhangi bir çikolatayı da kullanabilirsiniz içi için isterseniz. Antep fıstıklı çikolata çok yakışıyor. Onu da tavsiye ederim. Ya da sütlü çikolatayı da ince ince kıyıp doğrayabilirsiniz. Karıştırıyorum ve kremamı dolaba kaldırıyorum. Dediğim gibi akşamdan hazırlarsanız sizin için kolaylık olacaktır.
Kekim fırından çıktı. Bir yedi sekiz dakika kadar soğumasını bekliyorum. Pamuk gibi harika bir kek oluyor. Birçok pastada bu keki deneyebilirsiniz isterseniz. Kenarlarından bir santim, bir buçuk santim kalacak şekilde kekimi kesiyorum. Kesinlikle bıçağı tabanına kadar indirmiyorum. Üst yüzeyinden hafif bir şekilde işaretleyerekten kesiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tereyağı yapımından turşu yapımına, sirke yapımından pasta börek yapımına kadar birçok videom var kanalımda. Göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Üstünden çok hafif bir şekilde alıyoruz. Tabanına inmiyoruz kesinlikle. Kaşık yardımıyla ya da bıçak yardımıyla bu şekilde üst kabuğunu kaldırabilirsiniz. Alt tabanını inceltmemeye özen gösterin. Pratik ve kolay bir pasta. Pişmeyen bir kreması var. İnanılmaz lezzetli ve güzel bir pasta oluyor. Pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Toplamda yirmi yirmi beş dakika kadar başında vakit geçiriyorsunuz. Pişme süresi, kekin pişme süresi hariç. Bir su bardağı soğuk sütle kekimizi ıslatıyoruz. Kenarlarından ortasına varana kadar her tarafını eşit bir şekilde ıslatmaya özen gösterin. Altta ıslak kek, üzerinde muz ve üzerinde harika bir krema. Üzerine ufalamış olduğumuz kek kırıntılarıyla muhteşem bir pasta oluyor. Davet sofralarına, gün sofralarına hazırlayabilirsiniz bu pastayı. Bol dilimli, bereketli bir pasta, hem de doyurucu bir lezzet. Evde bir iki dilim fiyatına, dışarıda yiyeceğiniz fiyata evde hazırlayabilirsiniz. beş altı adet muz yeterli olacaktır. Ben bu şekilde ortalarından keserekten dizdim. Muzunuz azsa halka halka dilimleyerekten de tabanına serebilirsiniz isterseniz. Halka halka dilimlerseniz çok daha az muz gidecektir. Muzlar erimek üzere olduğu için ben tamamını pastada kullandım. Hazırlamış olduğum kremayı da üzerine alıyorum. Tepsinin her tarafına eşit bir miktarda kremayı yaydırıyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer pastayı benim tarifimle denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Yapacak olanlara fikir vermiş olursunuz. Robotun içerisine almış olduğum kekleri robottan çekiyorum. Tamamen un kıvamına gelene kadar çırpmaya özen gösterin. Elinizde ufalarsanız güzel bir görüntü oluşmuyor maalesef. Mutlaka robottan çekmenizi tavsiye ederim.
Kek kırıntılarını tepsinin her tarafına eşit bir miktarda seriyorum. Pasta bir gece kadar dolapta beklerse çok daha güzel olacaktır. Ben bir saat, bir buçuk saat dinlendirdikten sonra doğrudan dilimledim. Eğer bir gece kadar beklerse daha güzel kalıp gibi dilimler meydana çıkıyor. Tart kalıbında hazırlamış olduğum köstebek pasta tarifim var. Dilerseniz ona da göz gezdirebilirsiniz. Az ölçülü ve pratik bir pasta oluyor. Bu şekilde kek kırıntılarını hafiften elimle bastırıyorum ki keserken kalkma olmasın, kabarma olmasın kek kırıntılarında. Dediğim gibi bir ya da bir buçuk saat kadar dinlendirdim ve ben kesmeye başladım. Hemen servis etmek zorundaydım. Bir gece kadar bekletirseniz çok daha güzel olacaktır. Dilimlerken mutlaka bıçağı her kaldırdığınızda temizlemenizi tavsiye ederim ki güzel ve kalıp gibi dilimler meydana çıksın. Peçete yardımıyla her seferinde ben bıçağı temizliyorum mutlaka. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Ben biraz Antep fıstığı ve narla süsledim. Dilerseniz Hindistan cevizi de üzerine çok yakışıyor. Hindistan cevizi ile de süsleyebilirsiniz. Süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Hem bereketli hem de doyurucu bir pasta. Gün sofralarına, davet sofralarına hazırlayabilirsiniz. Doku testini de göstereyim sizler için. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfam Kat Karıştır Mutfak'tan, Facebook sayfam Kat Karıştır Mutfak Ayşegül'den takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.